Merhaba arkadaşlar. Şu anda Yolçatı TOKİ konutları, yeni yapılan TOKİ konutlarına gittim. Video çekimi yaptım. Nasıl gidiliyor? Önce Osman Gazi'den trene biniyorsunuz. Metroya biniyorsunuz. Ondan sonra Organize Sanayi Bölgesi, Emek treni metrosuna binebilirsiniz. Osman Gazi metrosu veya diğer Yıldırım tramlarına binerseniz Organize Sanayi'de ineceksiniz. Orada sağ tarafta B34 Yolçatı küçük belediye otobüsleri var. Onlara bindiğinizde TOKİ'nin önünde inebilirsiniz. Görmek isteyenler gidip görebilirler. TOKİ'nin önünden inebilirsiniz. Biz bayram diye gittik. Rica ettik, gösterdiler. Bilmiyorum inşaat için alırlar mı almazlar mı? Yani gidip oranın çekimini yaptım. Ve orada konutu olan, konutu çıkan insanlara hem konutlarını görsün diye çekimlerini yaptım. Ve size göstermek amacıyla videoyu çektim. Başka diyeceğim, 3+1'leri gördüm. 2+1'ler bitmiş bazıları. İnşaat halinde temele atılanlar da var. Bayağı içini de gezdim. İçini gezdim, çekimini yaptım. Ustayla konuştum. Girebilirsiniz dedi. Yalnız çok çamurdu. Diğer konutlara göremedim. 2+1'leri gidemedik. Yol çamurdu. Sadece kenardaki 3+1 apartmana girdik. Onun çekimini yaptım. Örnek olsun diye. Oradan binaları uzaktan çektim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Abone olmanızı da bir videoyu beğendiyseniz abone olmanızı isterim. Teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Sona geldik. TOKİ evleri. Artık gidiyoruz. Gördük. Merhaba arkadaşlar. Şu anda Yolçatı TOKİ inşaatları bu vaziyette. İnşaatlar şu anda evlerin yapılmış yani. Diğer inşaatları da göstereceğim birazdan. Şu anda şöyle.
Doğanköy şu anda evleri. TOKİ'nin sosyal konut evleri bunlar arkadaşlar. Yolçatı Doğanköy. İnşaattayım şu an. Evet, inşaat burada. Bu yapılmış binalar. Şuraları, bu sağ taraf ikinci etap, sol taraf birinci etap oluyor. Bu inşaatlar işte TOKİ'nin. Sağ taraf ikinci etap arkadaşlar. Buradan yolun boyundan da göstereyim dedim. Şimdi evet. Yapılıyor. Onu da çekiyorum. Burası TOKİ'nin. Bu ön taraf birinci etap. Bu taraf birinci etap. Çamur, yemin ederim çamur içinde kaldım. Şimdi arkadaşlar şu anda birinci etap Yolçatı daireler, TOKİ'nin daireleri önündeyim. Birazdan çekim yapacağım, izin aldım. Dairenin içini göstereceğim. Mümkün olduğu kadar hızlı. Arkadaşlar da hayırlı olsun. Burada dairesi olanlara ve onlar için de çekeyim ve görsünler diye. Dedim video çekeyim dedim. Ve daireler bunlar zaten arkamda görünen daireler. Ve hayırlı uğurlu olsun. 5 ayda başlamışlar. 5 ay olmuş. Ve çoğunu yapmışlar yani. Şu anda göstereceğim ben.
Şu anda daireler kimi yapılmış, kimi inşaat halinde. Biraz o içini göstereceğim, çekeceğim. Dairelerin içinde göstereceğim ama 3+1 daire, çünkü çamur olduğu için diğerlerine gidemedik. Ve sizlerin göresiniz diye dedim bir çekeyim dedim. Şu anda yapılan inşaatlar devam ediyor. Ben de birazdan usta bize evi gösterecek. Usta evi gösterecek bize. Oturacağımız evi. Yardımcı olacak sağ olsun. Şu anda şu inşaat halleri. Herhalde bunlar 3+1 herhalde arkadakiler. İnşaatın içine girdik şu anda. Birazdan göstereceğim dedi usta bize evin içine ama inşallah. Merhaba arkadaşlar. Şu anda TOKİ Yolçatı sosyal konut TOKİ'lere geldik. Bir ziyarete. Evlere bakmaya geldik. Bakışı göstereyim. İşte inşaat. Burası birinci etap arkadaşlar. Yolçatı, Doğanköy. Birinci etap konutları. Ben burada kendi dairemi de gördüm ama orası çamur olduğu için gidemedim. Çamur olduğu için gidemedim. Ondan yani şimdi burası mutfak işte. Mutfak bu kadar arkadaşlar. Mutfak burası. Burası balkon. 3+1'lerinkini çektim mecbur. Burası balkon. Küçük bir balkonu var. Yani burası mutfak kısmı. Bir de uzaktan çekeyim.
Uzaktan çekeyim. Yani sağ olsun usta gösterdi. Burası işte başka bir büyük oda burası.
Bir oda.
Çok büyük bir odası var. Bu oda cam herhalde. İşte mutfak, banyo. Burası banyo herhalde, bilmiyorum. İki tuvalet, banyo. Burası da bir oda. Burası da bir oda. Burası da bir oda. Bu arkadaşlar her katta 4 daire var. Karşılıklı böyle daireler. Her katta 4 daire. Burada da asansör boşluğu, asansör şurada. Burada da karşılıklı daire. Burası bir de burası. Burası ne oluyor bilmiyorum.
Biraz ufak ufak bir ofis yani.
Ofis gibi bir şey burası.
Yönetim yeri gibi bir şey.
Burası herhalde toplanma yeri herhalde, bilmiyorum.
Yani yönetim odası gibi bir şey.
İşte burası merdivenler, iniyorsun. Salon. Buraya mermer döşemişler. Ama üst katta buraya mermer döşemişler. O yüzden gösteriyorum. Yani bence biraz hızlı çekim yaptım ama kusura bakmayın. Çünkü acelemiz olduğu için. Çamur olduğu için diğer dairelere gidemedik. Sadece yerler çamur. Sadece yani buraya geldik. Diğer dairelere gidemedik. Ayakkabılarımız çamur içinde oldu. Su olduğu için. Yağmur yağdı çünkü. Hayırlı uğurlu olsun.
Ama buraya 3+1 bunlar. Bu bina 3+1. Burası.
3+1.
Yani hep aynı yani.
Buralara 3+1 işte apartman giriş şeyi. Bu ikinci kat mı oluyor acaba?
Bu ikinci kat.
İkinci kat burası.
İşte su şeylerini, kağıtları koyuyor. Asansör burada. Asansör.
Burası biz arkadaşlar biz gidemedik, çamur, yağmurlu. Diğer 2+1'ler işte Şurada inşaat şu anda 2+1'ler. Biz mecbur yolun yakınında çamur, ayaklarımız çamur oldu zaten. 3+1 konutlar aynı yine. Ben çekeyim. İşte burası. Buraları herhalde tuvalet burasılar olacak şu anda. İnşaat olduğu için. Arkadaşlar yol çatıya gelemeyemi dairelere çıkan arkadaşlar merak ettiği için ben bu videoyu çekeyim dedim. Tabii bana da buradan bir daire çıktığı için ustadan izin aldım. O da izin verdi sağ olsun. İnşaat hızlı hızlı gidiyor. Bence 5 ay oldu bunlar inşaata başlayalı. Ustaya sordum 5 ay olmuş inşaata başlayalı. Ben işte bu ikinci şu anda ikinci kattayım ben. Odalar bu işte. Merak eden insanlar, evi çıkan insanlar, bu 3+1'lerin odaları. Yani bu da koridor. İyi güzel maşallah. Astarı boya, astarı da çekilmiş. Hayırlı uğurlu olsun herkese evi. Şu anda herkesin evi hayırlı uğurlu olsun. Güle güle otursunlar. Şu pencereden de bakacağım şimdi buradan. Bu olsun işte. Ben biraz hızlı gezdim, kusura bakmayın arkadaşlar. Hep aynı yani. 3+1'ler aynı. Hızlı gezdim. Yani böyle bir de yavaş yavaş koridor zaten. Hızlı hızlı gezdim. Burada tuvalet olabilir. Burada banyo, tuvalet aynı işte. Karanlık olduğu için. Arkadaşlar yol çatı inşaatındayız. Şu anda daireyi gezeceğiz. Şu dairenin içine gireceğiz. Yağmur da yağıyor. Şu anda herkes için şu anda apartmandayız işte.
Bu zemin kat burası. İkinci katlara çıkacağız. Buraları zemin kat hep kablo dolu zaten. Herhalde depolama alanı herhalde burası. Zemin kat. Merdivenler nerede bilmiyorum. Ha, şurada. Şu anda ikinci kata çıkacağım.
Onur, buralar hep 3+1.
He? 3+1 mi? Şu anda örnek şeye girdik. 3+1.
Tamam bir sen aynı bir tane odayı sayma. Tamam 3+1 burası. Burası da 3+1. Hepsi 3+1 burası.
Buralar bir yağmur yağıyor diye çamurdan gidemedik. Şu anda 3+1'in içindeyiz. Hızlı çekiyor. Gerçi biraz şurada bir oda var. Yani oda şeyi çekilmiş. Şu sıcak su için herhalde. Bu sıcak su şeyi döşenmiş. Buralar herhalde tuvalet. Bilmiyorum işte sıcak su. Burası da banyo olması gerekiyor. İnşaat alanı. Bu burada bir oda. Arkadaşlar. Bir tane daha örnek göstereceğim ben. Şu anda ustadan izin aldık işte. İnşaat burası. Burası bir zannedersem zemin kat. Ya birinci kat. Yeniden. Arkadaşlar şehir hastanesine yakın, o karşısı şehir hastanesi. Karşı şehir hastanesi. Tokiler'de şurası yakın. Doğanköy.